Ayrıntı alalım. Haber merkezine çevireceğiz kameralarımızı. Arkadaşımız Burcu Şengül Bektaş o noktada bizleri bekliyor. Burcu, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Ahmet, hemen bir son dakika gelişmesini paylaşalım. O talep Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına iletilmişti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da Yunan gazetesi hakkında soruşturma başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatları hakaret içerikli manşet atan Yunan gazetesinin sorumluları hakkında sabah saatlerinde suç duyurusunda bulunmuştu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına hitaben bir dilekçe yazmıştı ve bu dilekçe karşılığını buldu. Yunan gazetesi hakkında soruşturma başlatıldı. Dilekçenin ayrıntılarına gelelim. Neler var içerisinde? Cumhurbaşkanı'na yönelik ifadelerin dramatik bir ahlaki çöküntünün en çirkin tezahürlerinden biri olduğu söylenmişti. Dilekçede bu aşağılık eylemin hedefinin sadece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil, aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Doğu Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde kararlı bir şekilde savunduğu milletimizin yüksek menfaatleridir cümleleri geçiyordu dilekçede. Peki kimlerle ilgili suç duyurusunda bulunulmuştu? Kimlerle ilgili artık soruşturma başlatıldı? Bunu söyleyelim. Öncelikle o Yunan gazetesinin sahibi, iki yazı işleri müdürü ve aynı zamanda yayın yönetmeniyle ilgili an itibariyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan başlatıldı bu soruşturma ve yurt dışında işlenen Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlarında da Türk adli makamlarının yetkili olduğu hatırlatılmıştı. Tekrar edelim, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı çirkin ifadeler, çirkin manşetler kullanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında çirkin manşetler kullanan o Yunan gazetesi hakkında soruşturma başlattı Ahmet.